Merhaba arkadaşlar, Aysun Bahtiyar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz keyifli bir model anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu motiften geçen sene ben iki tane hırka yapmıştım. Çok istediler arkadaşlar. Instagram hesabından Aysun abla bunun motifi de anlat bize diye. Her türlü yazlık örgülerinizde, kışlık örgülerinizde kullanabileceğiniz keyifli bir model arkadaşlar. Böyle birleşmiş hali de böyle oluyor. Bakın çok keyifli, güzel. Böyle her türlü kırlent, çanta, bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Bunun için 3 numara tülip tığa ihtiyacımız var. Her zaman örgülerimde kullandığım gibi %50 akrilik, %50 koton ipe ihtiyacımız var. Bir tane de makasımıza ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu motifi yapılışını anlatayım arkadaşlar size. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar 6 zincir çek, 5 zincir pardon, 5 zincir çekiyoruz. 5 1 2 3 4 5 zinciri çektik. Ya sihirli halka kullananlar sihirli halka da yapabilirler ama genelde ben motiflerimde zincir çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 16 tane ikili trabzan arkadaşlar. Yani ikili trabzan kullanıyorsanız ikili trabzan, üçlü trabzan kullanıyorsanız üçlü trabzan. 16 tane bu zincirimin içine ikili trabzan yapıyorum. Bu ipimi de böyle her seferinde aralarda yediriyorum ki göbeğim sağlam olsun diye. Çok ürentili bir model arkadaşlar. Tek renk olduğu için ben bundan hırka yapmıştım ama battaniyede, kırlentte, çantada motifle yapılacak bütün örgülerde kullanabilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 arkadaşlar tekrar sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 arkadaşlar. İlk zincirimin tepesine batıyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum arkadaşlar. 4 zincirimi çektikten sonra 4 zincirimi çektikten sonra bunun dibine batıyorum. Şöyle dibine battım. Bir zincir, bir ikili trabzan. İlmeklerimin tepelerine 16 tane ilmeğimin tepesine bir zincir, bir ikili trabzan, bir zincir, bir ikili trabzan. Aralarına bir zincir, bir ikili trabzan, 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 bir zincir, bir ikili trabzan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Bir zincir çektik. Şu boşluğumuzun içine geldik. Şu boşluğumuzun içine batıp ilmek kaydırma yöntemiyle çıktık. 1, 2, 3 zincirle yukarıya çıktık. 3 zincirle yukarıya çıktık arkadaşlar. Ondan sonra bu boşluğumuzun içine tekrardan ikili trabzan. Boşluğumuza iki tane ikili trabzan, bir tane de direklerimizin tepesine. Boşluklara ikili trabzan, bir tane direğimizin tepesine. Boşluklarımıza ikili trabzan, bir tane direğimizin tepesine. Boşluklarımıza ikili trabzan, bir tane direğimizin tepesine. Çok kısa sürede yapılabilecek çok keyifli bir model. Tek renkle yapabilirsiniz. Ebruli iplerle yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde boşluklarıma ikili trabzan, bir de direğimin tepesine yapıp bu sıramı da böyle dolandırıp geliyorum. Ben dolandım geldim arkadaşlar şimdi. Bütün boşluklarımın içine ikili trabzan, direklerimin tepelerinde bir trabzan olmak suretiyle bitirdim geldim. Şimdi ilk başladığım zincirimin tepesine de ilmek kaydırma yöntemiyle batıp tekrar 3 zincirli yukarıya çıktım. Neredeyim? Şuradayım. Bu çektiğim zincirimin dibine. Bu çektiğim zincirimin dibine Yine üçlü badem yapıyoruz arkadaşlar. Buralara da üçlü badem. Üçlü badem yapıyoruz. Aralarına ben 4 zincir çektim arkadaşlar. 3 çekince biraz kasma yaptı gibi hissettim. Birini bir aldık, tığımızda tuttuk. İkisini bir aldık, tığımızda tuttuk. Üçünü de yine bir aldık, tığımızda tuttuk. Hepsini bir çektik. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine trabzanlarımızın tepelerine aldık. Zaten bu sırada motifimizin son sırası arkadaşlar. Bu kadar motifimiz çok kolay. Eğer biraz hızlı anlattığımı düşünüyorsanız biraz videoyu yavaşlatarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim yılların verdiği alışkanlık olduğu için biraz hızlı yapabiliyorum. Onun için aralarına 4 zincir, üçlü badem yapıyoruz. Her trabzanımın tepesine bir ilmek alıyorum. Üçünü bir çekiyorum. Şu şekilde bakın. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir battım, 2 battım. Üçüncüsünde üçünü bir çektim. Yine aynı. Zaten bu sıra motifimin son sırası. İkisini bir alıyorum. 3 ilmeğimi de tığımda tutuyorum. Sonra hepsini bir çekiyorum. Ondan sonra ben bu renkli kısmını tek renk yaptım. İsterseniz 4 sıra. Motifimiz 4 sıradan oluşuyor. Benim bulduğumda bu motifim böyleydi. Ama siz isterseniz 5 sırada yapabilirsiniz. Ben 5. sırasına siyah kullandım. Böyle şeylerde daha şık durdu. Yani örülen ürünlerde daha böyle güzel duruyor. Ama siz yok ben 5 sıra yapacağım derseniz de benim bu yaptığım siyah kısmını yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ikisini bir alıp aralara 4'er zincir çekip artık elinize göre ayarlayın arkadaşlar siz. Eğer sizin elinize 4 bol gelecek olursa 3 de çekebilirsiniz. 4 sıkı gelecek olursa 5 de çekebilirsiniz. Bunu siz kendiniz ayarlarsınız elinize göre. Benim 3 biraz kastığını hissettim. Ben de 4 çektim. Şöyle tabak gibi dursun istedim. Açık dursun istedim. Büzüşme yapmasın diye. Bu şekilde her türlü örgülerde kullanabileceğiniz çok keyifli bir model. Ebruli iple denemedim bu motifi ama Ebruli iple de deneyen olursa içinizde bana gönderin. Çok merak ediyorum bu motifi Ebruli iple de nasıl olur. Güzel olacağını tahmin ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar son yerimdeyim.
Bu şekilde arkadaşlar. Bir ilmek aldım. Bir ilmek daha aldım. Üçüncü ilmeğimi de alıp 3 zincir çekip ilk başladığım zincirimin tepesine batıp ilmek kaydırıp tekrar bir ilmek daha kaydırıp ondan sonra motifimi şu şekilde kilitleyip düğümleyip bu motifimi bitiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Arkasını zaten yedirdiğim için sıkıştırıp kesiyorum. Ekstra başka bir işlem yapmıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Elinizde de şöyle biraz büzüşme yaparsa elinizde de şöyle biraz esnetin. Bu şekilde oluyor. Şimdi de siyahını gidelim arkadaşlar. Siyahını da yine kotonla arkadaşlar. Yani her zaman bütün örgülerimde kullandığım gibi siyahımı da yine kotonda %50 akrilik %50 kotonla şu son sırasını şu şekilde geçiyorum ben. Siz kendi içindeki rengiyle, yani bu renkle de geçebilirsiniz ama ben böyle ortası yuvarlak, kenarlarının siyahları daha belirgin olsun istedim. İpimi kilitliyorum. Arkadaşlar ipimi kilitliyorum. Şöyle 3 zincir çektim. İpimi bu şekilde 3 tane üçlü trabzan, aralarına bir zincir, aralarına birer tane zincir çekiyorum. Çünkü zincir çekmediğim zaman yuvarlağın büyük olduğu için biraz kasma yaptı arkadaşlar. Normalde ben bu motiflerin son sıralarında zincir çekmiyorum ama bu motif zincir istedi. Bu motif zincir istediği için ben de aralarına birer tane zincir çektim. Aralarına birer tane zincir çektim. Köşeme geldiğim zaman tığımın başını iki doluyorum. İkisini bir, ikisini bir alıyorum arkadaşlar. Tekrar tığımın başını iki doluyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar tığımın başını doluyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir alıyorum. Ortasına 3 zincir çekiyorum. Tekrar tığımın başını iki doluyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar tığımın başına iki doluyorum. İkisini bir, ikisini bir. Tekrar tığımın başına iki doluyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, bir zincir çekiyorum. Tekrar yan boşluğuma geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ortalarına 3 olmak suretiyle şu şekilde. Ortalarına 3 tane olmak suretiyle aralarına birer zincir. Köşelerimi ikişerli, üçerli trabzan şeyle tığımın başını iki doladım. Ortalarına 3 zincir. Bu şekilde köşemi de dolanıp siyahımı geliyorum.
Siyahımı dolandım geldim arkadaşlar ben. Siyahımı dolandım. Köşelerime tığımın başını iki kere doladım. Aralarına bir zincir. En son ilk başladığım yere ilmek kaydırma yöntemiyle yapıyorum. Şöyle de bir ilmek kaydırıyorum. Şöyle de bir yere geliyorum. Şöyle de ortaya geliyorum. Genelde köşelerden başlardım ama bu sefer ortadan başlamışım. Bu şekilde de kesiyorum. Motifim bitti arkadaşlar. İşte motifim bu şekilde. Bu motiflerle rengarenk. Bu motifi de ben size göstermek açısından şöyle bir dörtlü birleştirdim arkadaşlar. İp koparmadan ben bir aşağıdaki videolarda ip koparmadan birleştirmeyi anlatmıştım zaten. Bu şekilde buraya koydum. Etrafını gittim U şeklinde. Tekrar buraya geldim U şeklinde. Tekrar buraya geldim. Böyle U, U, U şeklinde gittim. Yani dörtlü birleşmiş hali de bu şekilde oluyor arkadaşlar motif. Hırkalar, yelekler, çantalar, her türlü motifle yapılan her türlü örgülerde kullanılabilir. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız Aysun Bahtiyar YouTube kanalıma abone olmanızı, Instagram hesabımda Bahtiyar Aysun, oradan da takip alır, beğeni, yorum yapar, sipariş vermek isterseniz oradan da sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.